Bugün bunlara baktım biraz. Öyle kamp canım şekli mi? Bak onu izliyormuşum zaten. Değil mi? Evet. Nasıl? Ortamın yüzümde renk var renk. Huzur gelmiş huzur. Dur bunları, bunları izlemeyeceğiz. Bunlara baktım öyle kendim de. Evet. Nereden başlayalım? Bir Mert'in Mert Bayan Temur. Onun bir videosuna bakacağım. Bim'den çok ucuz su altı scooter almış iki Geçtiğimiz hafta önce. Geçtiğimiz yaz ayında su altı... Çocukluğumdan beri hayalimdir bu. Benzerini de incelemişti daha önceden. Şunu çok merak ettim. 19 dakika bu ürünü mü anlattı bilmiyorum ama... Hızlı hızlı geçebilirim bazı yerleri Sıkılacağımızdan değil hızlı gidebilmek için. Çok merak ediyorum. Eğer iş yaparsa alacağım kendime böyle bir şey. Kullanmasam bile alacağım yani. Küvette falan basarsın. Kordi askerde. Su altı skuturu incelemiştim. Eski takipçiler... O, o da mı askerde? hatırlar bayağı da izlenmişti çok da sevmiştiniz. Bugün yine bir sualtı skuterı inceleyeceğim. Daha doğrusu gitmiyor da lan bunlar. Kameranın arkasında Nazire var. Şu açılış işini bitireyim kendisini çağıracağım ama bu sualtı skuterının şöyle bir özelliği var. Neyi var. Hem çok uygun fiyatla hem de Bim'den aldım. Biraz garip geliyor olabilir ama <laughs> kulaçla geçerim yani. Ama ben de şaşırdım ilanlarda görünce. Hatta takipçilerimden biri atmıştı ve çok büyük zorluklarla aldım. Anlatacağım hikayesini. <laughs> Evet. Böyle BİM'in özel getirdiği ürünler falan olduğunda ve reklamı çok yayıldığında bir ara tekne falan da veriyorlardı önceden konuşmuştuk ama bu ürünler sınırlı sayıda geliyor değil mi? Yani ben mahalledeki BİM'e gittiğim zaman bundan bulamama şansım çok yüksek. Böyle atıyorum bin tane getiriyorlar bütün Türkiye'ye yayıyorlar onu sen de kapış kapış onu araya, aramaya mı çıkıyorsun? Ee, kötü ya. Evet canavar burada. Tüm detaylarını anlatacağım. Denizde, yapabilirsek havuzda testlerini yapacağız. Ama öncesinde Nazire'yi çağırayım. Sonra zaten hikayesini anlatmaya başlayacağım. Nasıl sancılı aldığımı. Gel. Mağaza müdürüne 100 TL mi veriyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Hoş geldin, hoş geldin. Hoş buldum. Evet, yine tek mikrofonuz. Laf edebilirsiniz, evet. hakkınızdır. <laughs> Nazire biraz bağırarak konuşacak. Onu zaten editte de dengeliyoruz bir şekilde. Umarım sesim duyulur. Evet, yine bilmeyenler, seni tanımayanlar olur. Sevinirim. <laughs> Dur <bir> dakika, ayıp <laughs> olması şey değil. üretiyorum. Mert'le aynı şekilde teknolojik ürünler ağırlıklı olacak şekilde ürünler inceliyorum. Nazire'yi ise YouTube ve Instagram kanallarımı takip Tamam. Almış olmak istedim açıkçası. Herkesin de yapacağı bir şey değil. Gerçekten teşekkür ederiz. Hadi getir bakalım. Helal <laughs> Şöyle bir kutusu. Aqualine. Water. Scooter. İstanbul, ürün adı bilmem ne. Made in China. Görmüşsünüzdür bu görseli. Gerçi şu an gözükmüyor ama. Hiç bu görmedim lan bunu. Çin'de üretilen bir model. Farklı farklı markalar kendi markalarını basıp satıyorlar. Bu tipteki üründen <laughs> 20 tane markada var belki bilmiyorum. Ürünün tipini de şöyle göstereyim yansıma yapıyor. Şu tipi Fitil lan. denk gelmişsinizdir. Çek besmele. Haydi bismillah. <laughs> Kaç paraymış Aa, oha. bu? Gösterecek misin? Bir de fatura fiş de değil bu. Fiyatı <laughs> ya. 4600 almış Oğlum Çin malı ne demek sanki 3 tane ürün Çin'de üretiliyor. Her şeyin zaten fabrikası orada lan bu arada. 4800 demiştim ama bak %20 KDV'si de var ha kardeşim benim. Ha şöyle göstereyim dünnin olduğunu küsür. da anlayın yani. Allah. Çek. Yok çek çek. Okey. Onu atıyoruz. At direkt. Bir tane de şey incelemiş. Eee oksijen tüpü. Aferin. Onu da merak ediyorum evet. da. İlk içinden çıkanları bu ne lan? Pom pompa. pompa. Evet, içinden Evet, şiro pompası gibi küçük. Neyi ama. <laughs> Neyi şaşıracağız bunda? <laughs> Şöyle bir kutucuk daha çıktı. Onu da açalım. Bu adaptör falan var değil mi? Be. Bir şey diyeceğim. Bir tutar mısın adaptörü? Yok. Adaptörün kalitesizliği buradan belli bu arada. Bakar mısın plastiğine? İçi boş mu? <laughs> Bunun içi boş. Oğlum bir şey <laughs> söyleyeyim demişler? mi? Deneyeceğiz. Kaç bu? 24 Watt. 1 ile 3 amper arası yazıyor. 3 amper desen 72 Watt. Oğlum bir şey söyleyeyim. O kadar hafif ki şu kabloları kessen 10 gram falan belki bu yani. Şu... Oo bir de... Kendine ait bir uygulama. Teste çık bunu bir de. <laughs> Ali Express'te vardır da yine uğraştırır. Oğlum bu ne? Bir sürü böyle silikon milikon bir şeyler çıkıyor bundan. Yedek parça bu ya. Yağ mı bu acaba ya? Oğlum bunlar yağ. Yağ, evet. Vazelin <laughs> <Bazelin>. gibi. <laughs> bir tane de serum kablosu çıkıyor. Ya oğlum bunlar ne işe yarayacak? Hadi vazelini. <laughs> ya bir şekilde anlıyorum ha, da bu. Ha, ha. ha şey. Tamam. Muhtemelen o Yusun. şey. Biraz sesini aç. Kardeşler ses iyi. Benim kulaklarım patlıyor, oradan bakıyorum, benim konuştuğumla aynı oranda ses var. Sesi... <laughs> aynı ses şu an. Oğlum bu ne? Abudik kubidik bir sürü parça şeyle, ya. Oluyor ya. Bunlar da o muhabbetler muhtemelen. Eskidikçe değiştirmek için yedek parça muhtemelen bunlar. Neyse. Söylediğin işte, cümlede ne? özne <laughs> yoktu, nesne yoktu. <laughs> Neyse, anlatacağım. Evet, ya. fazla bile benim, bangır bangır. İngilizce kullanım kılavuzu çıkıyor. Şunu bir atalım, önümüzü açalım ya. Türkçe. Yalnız tipi güzel ha. <laughs> Harbi benim de beklediğimden büyük. Ben daha böyle Oha lan. bir şey Bayağı büyükmüş ha. Bunu bir çıkartalım istersen. Poşetten çıkartmayı daha güzel gösteririz. Aynen. Şöyle bir soyalım bunu. <gülüyor> çok. <laughs> Füze gibi lan. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Şunu da <laughs> tekrar yükseltelim. <laughs> çok güzelmiş lan. Benim beklediğimden güzel. Parça plastiklerinde çok fazla çapak var bu arada. Böyle baktığınızda anlıyorsunuz. Çok kötü değil ama kaliteli de değil. değil yani düşük segment bir plastikten yapılmış. Şöyle burada markamız yazıyor. O far bir ucuz plastik vardır ya böyle sert çat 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 çak diye çatlar. Bize gibi değil mi ya? Evet. <laughs> burada işte bu bahsettiğim plastik çapaklarını görebilirsiniz. Şuralarda falan böyle köşeler falan. Evet, Çok evet. iyi kesilmemiş. İnşallah elimizde patlamaz bu bu arada ya. Beni biraz tedirgin etti. Bu gaz pedalı mı? Evet öyle. Oğlum oy. <laughs> Değil yorum mi? yok. yorum <laughs> <değil> yok. <laughs> <değil gülüyor> <mi? gülüyor> ben şeyi çok merak ediyorum. Şu pervaneyi koruyan kısım çıkma ihtimali var mı? Sanırım çıkıyor bu arada. Bak şuradan şey yapmışlar. Ha evet. <laughs> Şuradaki. Oğlum ben işte geçenlerde söylemiştim. Trend yoldan mı ne ucuz böyle bir tellik aldım. Bu eşyan parçalıyor ya tellikleri. Habire terliğim gidiyor. Aldım bir tane. Hep de karşıma o çıkıyor. Siyah böyle üstü tokalı gibi. Plastik, plastik. Oğlum bir geldi tellik. 60 lira mı yazdı? 80 lira mı ne? Bak. Petrol kokuyor petrol. Açtım bir hafta havalandırdım amına koyayım geçmedi. Sonra onu bir gün babamlar gördü dedi ki. Ya bu iyiymiş hani böyle kullanat tarzında kullanırsın bir sene ikisine atarsın. Ham petrol lan tabi. Babamlar aldı babam benim gibi direnmemiş atmış çöpe. Bu ne lan diyor böyle evde koku diyor hani geçmedi diyor ya. Yazık günah ne malzeme kullanıyorlar sonunda. <laughs> Eyşan mı? Eşan benim köpeğimin adı Johnny. Köpek, eyşan, hav hav. Çiçi. Anlaşılır. Ya şu her yer elinde kalacak gibi hissettiriyor bu arada ya. Buradan şey çıkacak muhtemelen. Açmayalım Yerde pil bence. var ve onu çıkartıp şarj edebiliyor olmanız lazım. Görüntü şu, şu arada. Şu, şu arada. Ah, Omuzla çalışırsın bunlar. <laughs> 7,5 kilo bu arada. Yani 7,5 kilo çok Suda inanılmaz da bir 500 gram. Taşırken çok yormaz sizi. Zaten suyu attığınızda neredeyse 0 kilo oluyor. Yüzüyor zaten bu ürünler. İnşallah yüzüyordur bu arada. Çünkü normalde aqua scooterlar yüzüyor. Bu da yüzüyordur diye düşünüyorum. Yüzüyordur ya. Bir de batıyormuş. Şap yüzüyor bir de. diye. bir özellik yazmış. Umarım. batmaz herhalde. Batmaz canım. Havada Sıra duruyordur. Ben ama ben korkuyorum. Şunu anlamaya çalışıyorum şeyini. Motoru kapa. Nazire uğraşırken ben hallettim. Ay çok kötü ya malzemesi ya. Evet. Oy. Yağlı. Çok yağlı. kokuyor aldın mı? Evet. Çok kötü kokuyor bu. Abi vücudun yok. <laughs> Harbiden de kullanmıyorum ya arkam. Se var ya bunu yalar bile ya. O kadar güzel <laughs> gelir ona. Yok be bu tiner gibi değil. İlk böyle çıkarttığında <laughs> çok ağır bir plastik kokusu geldi sonra geçti şu an, normal kokuyor. O normal ya ilk. Havasızlıktan. Nasıl durayım Batara amına ya. koyayım, kelime vermiyor <laughs> ya. Bu batarya su geçirmez mi şimdi? Bu biraz önce çıkan halkalar, muhtemelen bunlar eskidikçe buraya takıyoruz. Evet. Net söylüyorum, bu ürün... Yani şimdi ürün gömmek için söylemiyorum ama... Tuzla temas etti mi ki, dalanlar bilir. Şnokerleri, zıpkınlarımızı, bilhassa zıpkının üzerindeki... Ee... Kerime gitti. Yay. E, zıpkının üzerindeki... <laughs> Heh, ne olan? lan? Lastik lastik. <laughs> zıpkının lastik böyle tuzlu suda bıraktığında ne oluyor? Böyle pütür pütür dökülür o bir iki sene sonra. Başka bir profesyonel de olabilir tabii de. Bu iş dayanmaz. Ki onlar iyi markaların ürünlerinde bile oluyor. Hiç evet. su geçirmez. Çürüyor. Ama yine... Tuzlu suya hangi plastik ürününüzü sokuyorsanız mutlaka onu dışarıda tatlı suda bir çevirmeniz lazım. Bir su püskürtmeniz lazım üstüne yoksa geberir. De da çok güvenilir bir şey değil yani o. Ben hani bir i̇şte aşama şey yapmışlar. Su geçirmesin diye. Sadece bu silikonlar koruyor o tamamen. O Mobil'in lan. Akü yani bildiğin. Evet, şu kapağı açıyorsunuz. Şu gördüğünüz uçtan şarj ediyorsunuz. Sonra burada yeri var. Şöyle koyuyorsunuz. Ha, yok, buradan şarj ediyorsun. Evet. Diğerini al zaman. Senin kocan elektrik mühendisi değil mi? Evet ama kocam. Ben değilim. <gülüyor> <gülüyor> ben bir şu iki kabloyu birleştireyim. <laughs> Güzel cevap <laughs> Ya şu arada... Bayılıyorum bu efekte ya. Bunlar tetik mi ne ya ben <laughs> anlamadım bu ürünü çok ya. Ve dediğim gibi çok şöyle yapacaksınız büyük ihtimalle ama çok tel maşa yani bunlar. O yani Hani, sonra <laughs> kırılacakmış hissiyat. Bunu gerçekten takmamız... <laughs> bir... Şeye bakayım mı? Gerçekten... Mi? Teste bakayım mı? Ah dur denize gittiler. Ve deneyimlerimizi paylaşalım. O yüzden denizde görüşmek üzere. Görüşürüz. Ertuğrul'u götürür de. Siyah yüzgeç. 9.9 Onda deneyimleyeceğiz. Yani incelerken beklentimiz çok yüksek değildi ama bakalım asıl deneyerek göreceğiz. Yani performansını anlamak için tamamen denemek lazım. Her kilodan insan var burada. En hafif sen kaç kilosun? 50. 100'e kadar çıkıyor. Katman katman böyle. 60 kilo vardı sen. Ben 72 kiloyum. Sen? 85. Tamam ben de 92. 100 küsür var. Yüzde yetmiş sana biraz daha fazlası. 103. üç. He 103. Yani böyle kademe kademe deneyeceğiz. Kim zaten Nazire bizden çok çok hızlı gidecek o kesin. Bütün gece şarjdaydı. Şarjının da ne kadar gittiğini umarım deneyebileceğiz. Sonuna kadar tüket. Aa Turat en son şeyi var ya. Ee, benim gördüğüm. Kanatları emcükledikleri var çalışacağız. Ama bunun süresini tam olarak söyleyemiyoruz çünkü durduruyoruz, başka birine veriyoruz falan. Sürekli böyle tam gaz gitsek ne kadar gidebileceğini aslında o zaman tam ölçmüş olacağız. Bilmiyorum. yine attı. artık. Evet, hadi başlayalım. O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyor? Oh ya, denize atlayasım geldi ya. Ne güzel atladı ya. Diyorsun der bir insan. Ne? O böyle ha o, bir, o hissiyatı yaşasım geldi. Evet şimdi batma testi yapacağız. At bakalım batıyor mu? Atıyorum. Besmele çek atmada. Haydi bismillah. Tamam, atmada At. <laughs> İyi. Havada duruyor. Aa. Batabilir ama. Deniyor. Batmaz. Ama yavaş. Abi siktir git ayağını çıpsan. Bir palet taksan dört beyi girsin zaten. <laughs> Dur lan belki son modda çalıştırmıyordur. <laughs> gidiyor gidiyor gidiyor. <laughs> Bak ayaklarıyla zorluyor mu? Baba o götürmüş hali mi? <laughs> bir de gide video 10 dakika önce şurada başladı oraya gitmiş. Evet Nazire. Bunu senin kullanman lazım. <laughs> Çünkü bu beni zor çekiyor. Çekiyor ama çok zor. Şöyle yapacağım. Sonra basıyorum değil mi ben? Şimdi birinci moddayım. İkiye alıyorum. He. Şu an <laughs> iki, iç, uçurdu, iki uçurdu. İki fena değil gibi lan harbi. Aman kanka. Boran abime bak be. Hayat senin hayatım be. Baba ya biraz fıs çıktı. Daha önceki incelediğimiz scooterlar çok daha iyiydi ama aralarında altı katlı fiyat farkı var. Bu biraz çocuk için ya yani, değil mi? Evet. Yap bakayım. Bak evet hiç onu düşünmedim daha izlediğim müddetçe. Yani bir küçük bir çocuk bununla eğlenebilir aslında. Biz kendimizi böyle hemen koyuyoruz işte 130 kiloyum bakayım nasıl gideceğim falan diye ama. Şöyle. şöyle. Yap şovunu. Başlıyorum. Bir. Aşağı sokama ya. Başta çok güzel, yavaş başlıyor. Sonra ikinci moda oluyor. Bir de bu hep aynı da kalmaz. Birazcık azaldım, onun öküsü... <laughs> ...kınır yani. Oynuyor, gayet güzel. Bir süre hızlı gittikten sonra kendi kendine yavaşlıyor. Ya ben bir gevşetiyorum diye düşündüm, birkaç kere denedim ama yavaşlıyor yani. Hadi gidiyorum. Sen onunla git, ben gidiyorum. <laughs> <laughs> Çarpıştık. <laughs> bir, iki, üç. Şimdi şöyle bir durum var. Hani Mert yüzerek beni geçti ama ben efor sarf etmiyorum diye söyleyecektim. <laughs> doğru Öyle doğru. Şey yok. efor sarf ediyorum. Ha efor da sarf ediyormuş. Bunu hakim olmak için. Kolay kolay şöyle durmuyor, yüzeye çıkıyor, dibe batıyor. İstediğim gibi durmuyor. Biraz zorluyor. Gidiyorum. <laughs> bye bye tek kapatıyorum. Bu arada üstü tuz içinde şu an. Bildiğin kurmuş tuzlar üstünde. Şimdi o kadar siklememiş ki su bile vurmamış üstüne <laughs> bir daha. Daha Güzel. Olduğum... Ben su altı ürünlerini hep çok sevmişimdir. Çocukluğumdan beri dayanamam. Zıpkın göreyim, gözlük göreyim, ne bileyim belarlığı göreyim falan. O açıdan görünce çok heyecanlanıyorum evet, böyle şeyleri. Hep... Bir de çocukluk hayalimin içinde de şey var. Bak bunu izleriz diye yayında tutuyorum. Dirbe sokuyor beni o kırmızı e, ee, şey Alanya mı demiştim? Hep aynı muhabbeti yapıyorduk. Neredeydi o? Alanya değil mi? Yıllar öncesinde yani hala içimde bir kaldı o parçası. Böyle bir alet alıp hızlı bir şekilde suyun altında gitme fantezisi var bende. Denk gelemedim daha. Konya altı mıydı? Alanya mıydı? Neresiyse işte. Evet bugün...